Herkese merhaba. Bugün tabela çakıyoruz. Abi ben tutayım da sen aç ya. <laughs> Başladık. Şimdi arsamızın olduğu yere gidiyoruz. Otobüs reklamı, hemen arkasından proje afişi. Şurada bitiyor abi.
Var mı mesela?
Toprağı yumuşak.
Yok, satacağız onu biraz.
Oldu mu? Herkes iyi mi? Bir tık yamuk oldu. Ayarlayacağız şimdi. Yo, şu an güzel. Bunu da koymazsam olmazdı. Arkadaşlar şimdi bir müşterim aradı. Evini satmak istiyor. Bir süredir görüşüyoruz kendisiyle. Yarın çekime gideceğiz. Gelecek videonun da konusu böylelikle belli olmuş oldu. Saat 7 hala ofiste. Çünkü videolar biriktikçe edit yapmak sıkıntı. O yüzden videonun bugünlük kısmını editliyorum. Bunu bitirdikten sonra eve gideceğim. Yeni bir gün. Bugün daire çekimine gidiyoruz. Bugün çekeceğimiz dairede mal sahibi kendisi oturuyor. Saat 4'te vardiyadan çıkacak, gelecek. O zamana kadar İzmit'in en güzel manzarasını çektim. Size onu göstereyim. Bu manzarada satılık 3 tane dairemiz var. Mal sahibimiz evine geçene kadar ben de bu diğer ilanın çalışmalarını tamamlayacağım. Buradan sanal tur cihazını alacağım. Lazer metremizi alalım. Abi cırtlardan aldım. Hop hop. Şöyle yere koyalım düşmesin. Hazırız. Abi görüşürüz. Görüşürüz. Koşturmaya devam. Selam buyurun.
Hocam Sevindik'te bir arsa, tarla var. Burası için dedim bilgi alayım.
3 hours later.
Şu an ben dediğim gibi bakayım, takas olmuyor. Bir ortak bulup ona göre şey yaptığım zaman seninle tekrar diyaloğa geçelim kardeşim.
Olur abi. Tamam. Tamam abi.
Oldu. İşin rast gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol, sizin de eyvallah.
Sağ ol.
Baştan sona kesilmeden şarkı dinleyemedim arkadaşlar bugün. Ama çok şükür telefonlar hep çalsın, biz hep koşturalım. Temel gayemiz bizim bu. Bu arada çekim yapacağımız siteye de geldik. Ev sahibimiz gelene kadar dışarıdan drone ile çekimlerimizi yapacağız. Evet, başlıyoruz. Bismillah.
Şu drone'u var ya, kazasız belasız çekim yapıp indiriyorum ya. Çok şükür ya, öyle <laughs> rahatlıyorum ki. Şimdi ev sahibimiz geldi. Hızlı bir şekilde önce lazer metreyle ölçümlerimizi yapacağız. Sonra da fotoğraf çekimlerini yapacağız. Evi sıvadan sıvaya ölçtüm. Tahminin var mı? Balkonlar dahil.
120.
Bir daha.
130.
Yaklaştın.
140.
134.4 metrekare abi. Sıvadan sıvaya balkonlar, teraslar vesaire dahil. Çekim açıları da son derece önemli. Şimdi size doğru açıyla çekilmiş ve yanlış açıyla çekilmiş iki örneği yan yana koyuyorum. Siz kendiniz görün ve karar verin. Ahmet abiyle beraber yazlıktaki villamızın dış çekimlerini yapmaya gidiyoruz. Yazlık Ilıcası'nın hemen yanından devam ediyoruz. Ve satılık villamıza geldik. Abi sen drone çekerken ben de iç detayları hızlıca gösterip geliyorum. Gelin ben de. Villamızın bahçe alanı. 424 metrekare arsaya sahip villamız. Girdik. Burada salon, mutfak, bir oda ve bir tane misafir banyosu. Yukarı çıkan merdivenler. Şimdi sizi salona getirdim. Geniş bir salon. Buradan verandaya çıkabiliyoruz. Villamız tam tamına 275 metrekare brüt alana sahip. Şu anda da mutfaktayız. Buradan da bahçeye erişimimiz var. Üst kattayım. Burada çamaşır odamız, burada bir yatak odası ve ana yatak odamız. Villamızın çekimini tamamladık. Şimdi sizleri Başiskele sahildeki otel projemize götürüyorum. Evet, burası da Başiskele sahildeki otel projemizin inşaat alanı. Tabanda 700 küsür metrekarede grobeton üzerine yalıtımlar yapıldı. Şimdi temel için demir donatılar döşeniyor. Biz de buraya gel mikrofonumuzu, ekipmanlarımızı getirdik. Burada profesyonel bir sunum yapacak Ahmet abi. Şimdi ofise gidiyoruz. Ofise gitmeden bir kalem iş daha halledeceğiz. O da şurada görmüş olduğunuz iş yerinin dış çekimini yapmak. Burası Yeni Yol İzmit istikameti. Burayı tekrardan kiralayacağız.
O anahtarım, o anahtar yok. Ben başka anahtar.
Ve biz tekrardan dışarı çıkıyoruz. Az önce dış çekimini yaptığımız iş yerimiz için afişimizi asacağız. Ve bu arada aynı gün <laughs> havaya bak. Kaç mevsim yaşıyoruz. Yağmur başladı. Başlayalım abi. Bu arada kiralık iş yerimiz burası. Asma katıyla beraber bir de asma kattan bakalım iş yerimize.
Gel bakalım.
Sadece çekerek kapatıyor.
Çok iyi oldu. Ama sonucu da göstereyim size. Tertemiz oldu. Konum olarak da İzmit Gölcük Yeni Yol. İyi akşamlar Serkan abi.
İyi akşamlar. Geldin mi yoksa?
Şimdi afişleri topladım.
Tamam.
Çıkacağım geleceğim yani. Bir yarım saat sürer. Trafik vardır şimdi.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok bizim için. Ben de eve geçiyorum şimdi.
Tamam abi.
5 dakika evdeyim.
Tamam, görüşmek üzere abi.
Tamamdır, hadi görüşürüz abi.
Şimdi Değirmendere gidiyoruz. Of. Yarım saat oldu Serkan abiyle telefonda konuştuğumuz. Ben daha Gölcük'ü geçemedim. Acıktım acıktım. Bugün daha yemek yiyemedim biliyor musun? Trafik bitti. Çok şükür geldik. Afişlerim hazır. Afişleri asacağız. Ondan sonra bugünlük paydos diyeceğim. Hatta bu haftalık paydos diyeceğim. I'm good, you? I'll come soon but I have to put some poster. Now I'm with my customer. I'll call you back. Serkan abi istersen şu beyazı kullanalım.
Şöyle bir dursun.
Evet, bir haftayı daha geride bıraktık. Yoğun bir hafta oldu, güzel bir hafta oldu. Dinlenmeyi hak ettik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.